Üstü.
Hadi Crash. Yala bakayım Yücen. Evet Bater Yücen. Evet Bater Yücen. Bater Yücen.
Sarı sarı yok mu?
Bater Yücen. Yücen Bater Yücen.
Zula kazandı.
Ot yaz. Olmamış oluyor Esmer. Bir sorun mu var?
Yok benim de yok da o yüzden soruyorum.
Şadi bak bunlar bizim için. Pardon canım gene mahalledeyim. İmajlarınız da baya komik. Modus babam bizde hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby koy kafa kasket. Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes.
Ot yaz, vur vur ot yaz.
Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen sesini kes. Zarları at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi. La vida loco hem de o şekil. Vum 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 vum. Dumanım lokomotif. Kafa kır sen yapamazsın. Sprite limon alternatif.
Alt. Helal.
Şadi sağ koltukta eskasa Benz.
Alt. Site altı Ahmet 80 alt var.
Kuzenler benimle giyer kefen. Madem
Ahmet gel gel kendi
Getirmem.
huzurlu yaşam bize haram.
sarı var. Sarı öldü.
Alayına falan filan. Hepsi neden beni taklit eder.
Sarı bir daha öldü. Helal Yiğit.
Kolay para yeni tarifeler.
Gladio.
En kısa zamanda Mercedes Benz.
S.
Ne güzel gözüktüm dikiz aynamdan. Yakışır değil mi Mercedes Benz? Günün birinde dostlarla para sayacağım.
Ya Yiğit sikeceğim oynayacağım amına.
Herkese benden Mercedes Benz. Ya Mercedes Benz, altıma versene Mercedes Benz.
Ben sattım ya buramda. Helal kısa orta var sende.
Çektik bin türlü dert. Bana lazım yeni Mercedes Benz.
Sevmedim onu ya.
Okul bana vermez para.
Çok iyi.
Dokun hayatıma yok yoklama.
Geri.
Cebindekini istemez.
Ne bekliyorum?
Herkese benden Mercedes Benz.
Lan var ya. 7 olmadı.
Bomba kuruldu.
Mercedes Benz, altıma versene Mercedes Benz.
Lan da İBM alır bir daha.
Çektik bin türlü dert. Bana lazım yeni Mercedes Benz.
Kanka biri şeyde aynen aynı yerdeler.
Okul bana vermez para.
Evet.
Dokun hayatıma yok yoklama. Cebindekini istemez.
Devam et zoom'la, daha vaktin var. Zoom'la gidebilirsin, vaktin var.
Herkese benden Mercedes Benz.
Helal lan sana.
Helal oğlum.
Kopis kafa, orta parmak fix aynı masa. Kaçamam asla İstanbul'dan. Çocukluk yalan pardon maman.
Hadi bak.
Çek patinaj baba gaz ver. Full kamuflaj sanki asker.
Biri base'e dönüyor.
Bizim ekip hiç sana gelmez. Önümden çekil piç tak maske.
Oğlum lan tam çamaşır.
Bosporus manzara keyfim yerinde.
Helal.
Esinti yapma
Hemen
Çamaşır değil, çamaşır diyor.
sadece izle. Uçuyorum Turkish Airlines gibi. Mbappe bugün bizimle.
çocuğu gösterme. Bizim abi, bizim abi.
İyi, çamaşır solda adam büyük ihtimal.
Altımda Mercedes, üstüne döküyorum ketçap ve
Aynen orada. Aynen orada.
Bizim base geldi biliyordum.
mayonez. Ya altımda Mercedes, piyasa yanında kızartma patates.
Abi oynayamıyorum ki böyle.
Helal.
Aynen.
Yok bizim mavi adam.
Bizim maviydi.
Çamaşır gelecek. Bu. Kanka çamaşır bak değilse hemen gelecek.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites.
Helal lan sana.
Kafanı yorma sen sesini kes. Zarları at ya da buradan defol.
Geri giremem şu an, giremiyorum.
Gece yarısı çaldı bir telefon.
Site'deyim.
Zaman geçer dondurma gibi. La vida loco hem de o şekil.
Lexus geldim yanına, bekle oğlum.
Dumanım lokomotif, kafa kır sen yapamazsın.
Helal lan Yiğit. Tamam.
Sprite limon dik alternatif.
Aşağı atladı Amer.
Şavdi sağ koltukta eskasa benz. Kuzenler benimle giyer kefen. Madem huzurlu yaşam bize haram. Alayına falan filan.
Amer Bemer baksana be.
Hepsi neden beni taklit eder.
Hayır hayır. Helal Yiğit.
Kolay para yeni tarifeler. En kısa zamanda Mercedes Benz.
Geçti mi?
Sessiz bir.
Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan. Yakışır değil mi Mercedes Benz?
Bomba kuruldu.
Günün birinde dostlarla para sayacağım herkese ben.